Müzakerelerde falan da e, katkılar olursa onu devam ederiz. E, yani Eşref Hocam, Uğur Hocam, Ayşe Hocam, e, Şemsettin Hocam hoş sefa geldiniz. E, bu vesileyle bu e, hani e, yoldaşlıklar e, zaman ve mekanla sınırlı değil diyor ya. Bu vesileyle Türkiye'nin her tarafından konuşuyoruz. Ben e, bu öncü şahsiyetler bağlamında Farabi'den bahsedeceğim. Etik-politik e, söylemi. E, biz Hitit İlahiyat Fakültesi'nde e, kronolojik okumalarımızı e, o e, problematik olarak, sistematik olarak Farabi'yi merkeze alarak e, okuyoruz. Felsefeyi Anadolu'da yeniden yurtlandırma dediğimiz bir proje var. E, Atayur'dan getirdiklerimizi, e, Anadolu'da Türk kalış sürecimizi ve Akdeniz medeniyetine ait oluşumuzun felsefi temellerini kurguluyoruz. Bunu Farabi'den hareketle yapıyoruz derken Muallimi Evvel Aristo'nun e, o e, birinci kültürel aktarımda e, insanlığın birikimini, Doğu hikmetini işte Maveraünnehir, Horasan, e, Irak, Suriye, Mısır üzerinden Atina'ya geçmesi ve e, Büyük İskender'in e, tekrar o Doğu medeniyetiyle olan birikimini e, Grek dünyasına getirmesiyle birlikte onun da Muallim Evvel tarafından, Fara, şey, Aristo tarafından sistematize edilmesine Helenistik felsefeyi yani o bir dünya felsefesi haline getirme sürecinin Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği yeni sistem bağlamında Farabi'nin yeniden ürettiğini, felsefeyi asli yurduna, yani bu doğuya getirdiğini, o sofos kelimesinin muk, mugan kelimesiyle, işte genelde tasavvufla da ilgilenen arkadaşlar olduğunuz için Yesevi'nin Piri Mugan kavramını da e, biliyorsunuz zaten. Bu e, Türklerin Müslüman olmadan önceki dönemine biz mümin dönem, daha sonrakine Müslim dönem diyoruz ve bu ikisi arasındaki geçiş sürecini e, Farabi'nin e, sistemiyle kuruyoruz. Burada hareket ettiğimiz nokta da bu. Etik-politik sistem derken kastettiğimiz de bu işin doğrusu. E, şey yapıyoruz. Yani o e, Tahsil-i Sade Hazreti e, Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar farklı zaman, farklı mekan, farklı dillerde, farklı kavimlere gönderilen temel ilkelerin dünyada refah, ahirette felahı sağlayacak e, şeria dediğimiz e, lerin o, o sürecini, insanlığın birikimi, peygamberler tarihi, felsefe tarihi nasıl okursanız artık biz onu hikmet kavramı bağlamında okuyarak o Hikmet-i Meşrikiye'yi, bir doğu felsefesi kurma projesini, e, İslam felsefesinin o kurucu filozofunu burada e, Tahsil-i Sade, ahirette Saadetül Kusva'yı e, kurma projelerinin etik politik temellerini Farabi tarafından atıldığını söylüyoruz. İbn Sina ile onun bir üste taşındığını, Batı'da da, Batı derken Endülüs'ü kastediyoruz. Batı'da da İbn Bace, İbn Tüfeil, İbn Rüşd üzerinden bu çizgiyi devam, devam ettiriyoruz. Ve bu buradaki ele aldığımız etik politik sistemini şey yaptığımızda bu işte bu hayat ağacı var şeyinde. Farabi'nin işte Arapçası ve Türkçesiyle birlikte, Aygün Hoca ile birlikte bunu neşrettik. Bu dil düşünce irtibatını kurduktan sonra bunun mantıksal temellerini nasıl atılıyor? Burhan yönteminden kastı nedir? Diyalektik yöntem, cedeli yöntem, yani ötekileştirici bir perspektifle Peygamber Efendimizin kurduğu sistemi kısa sürede ters yüz edilmesi, o iç savaşların ortaya çıkardığı problemlerin den, e, hasarını en aza indirgeyerek nasıl yeni bir sistem kurma çabasının e, yöntemleri üzerinde duruyoruz. İşte hitabet, retorik, belagat, onu zaten biliyorsunuz. E, ama şiir e, bu bizim Türk geleneğinde son derece önemli. E, ama es, e, evreni nasıl yarattığını pozitif ilimlerle, talimi ilimlerle kurguladıktan sonra niçin yarattığını da ilahiyatla, felsefeyle, felsefe-i ulayla, metafizikle kurduğunu söyledikten sonra işte medeni ilimler dediğimiz, etik politik sistem dediğimiz kısmında e, fıkıh, kelam ve ahlakla son kısmından oluşturduğunu söylüyoruz. Ve bunun klasik, ben, bana göre dünya felsefe tarihinin en önemli metinlerden birisidir bu El Medeniyetül Fazıla. Birinci bölümü o ontoloji kısmı, metafizik kısmını anlattığını, ikinci kısımda da o etik politik sistemin nasıl olacağına dair metni e, kurguluyoruz ve e, burada e, sizin bu e, sufi yapıyla ilgilenen arkadaşlar olmanızla daha rahat söyleyebilirim. Metinde teknik olarak var ama yani bu şeyin e, o e, o döngünün e, yani her e, bu Farabi'nin e, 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 Aristo ve Eflatun'un arasındaki o süreci, o ideler te- teorisini, e, şeyin e, Aristo'nun yeryüzüne indirmesini, tikelde tümeli yakalama sürecinden haberdar olarak e, bu e, Farabi'nin sentezci bir perspektif oluşturduğunu ve o e, aslında İslam dünyasındaki felsefenin bütün temel meseleler için bir kalkış noktası oluşturduğunu söylüyoruz. Tanrı-evren ilişkisinin nasıl olduğunu dair bu kurguda Yani ondan gelip tekrar ona dönülecekse eğer, e, o e, bu süreci o e, etik politik bir felsefede bir daha da peygamber gönderilmeyecekse, El ulemâ veresetül enbiya hadisi bağlamında e, onun yerini alacak bilge yönetici kim olacak? Nasıl bir kurgu yapacak? Ve bu mutlak olanla yani e, o, e, o ve en yüce iyiye ulaşma sürecini nasıl koordine edecek? Bunlar şimdi teorik gibi geliyor. Biraz sonra hemen ana hatlarıyla özetleyeceğim. Ondan sonra sizler birlikte e, diğer müzakerelere gideceğiz. Yani e, şey e, bizim e, Müslüman filozoflar teorik felsefede, nazari felsefede derinleşmeyi esas alırken pratik felsefede itidali, e, adalet itidali alıyorlar. Bu da ne demek? Ümmeten vasatanın nasıl kurulacağını e, söylemek demek. Bunlar biraz böyle e, teorik gibi geliyor ama e, o tahsilü sadeyi, saadetül kusvaya, bu dünyada refah, ahirette felahı sağlayacak ilkelerse eğer, e, bireyin e, kendisini bilmesi, men arefe nefsehu fakat arafe rabbehu, kendini bil, biliyorsunuz bütün o e, yedi hür filozofta da var. E, ama bizde bu men arefe nefsehu, kendini bilmek, e, Rabbini bilmeye nasıl dönüşüyor? E, o e, insanın temel yetilerini itidalli kullanmak teorik hususlar ama bunu pratiğe aktarmada e, kendi nefsini falan bildiği zaman onun e, tedbirül menzili, e, şey tedbirül mütevahhidini, bireysel önlemlerini tedbirül menzile, e, ev ekonomisine, eve nasıl taşıyacak, ardından da tedbirül mudun, Medine, site devletine nasıl dönecek? Bu da tedbirül mütevahhid. Farabi'nin işte o, e, okumalarını burada merkeze alıyoruz. Onu da e, Aygün Hoca ile birlikte e, şeye çevirdik. E, buradaki bütün sorun şu: medeniyet dediğiniz şey, e, mesela Farabi, e, işte e, hepiniz felsefe tarihi okuyoruz. E, genelde işte Birleşmiş Milletler teorilerinden işte bu e, falan bahsedilir. İşte ve dünya siyasetindeki hükümranından bahsedilir. Bunun Kant'la olduğundan bahsedilir. Eğer kronolojik olarak okuyacaksak, bakın bunu mukayese için demiyorum, bizde de var falan demiyorum. Eğer felsefe, hepiniz felsefe tarihçisiniz ve felsefe, kelam ve tasavvufun eşgüdümlü okunduğu tek e, İslam dünyasındaki yer bizim e, Türk kültürüdür. Nizamiye medreselerinden itibarendir. Bütün diğer Arap ülkelerinde iyi kötü ben oralarda kaldım. Külliyeti şeria vardır, bir de felsefe vardır. Ama bizde felsefe, tasavvuf ve kelamın eşgüdümlü gittiği tek yer bu, bu buralardır. Farabi e, şey diyor, o bireyselliği sağladıktan sonra bunun siyaset felsefesine, etik politik olarak nasıl olacak, onun hukuki temelleri ne olacak, E, onun teolojik temelleri ne olacak ve ahlakla o etik politik bir sistemi nasıl kurarız derken mille kavramını merkeze alıyor. Yani küçük milleyi üçe ayırıyor. E, küçük mille, orta mille ve büyük mille. Büyük mille dediği aslında sevgili dostlar, arkadaşlar, Birleşmiş, Birleşik Devletler olarak e, okuyor aslında. Yani o bir ümme kavramıyla mille kavramları arasında o dil felsefesine dair analizlerine baktığınız zaman Medine dediğiniz şey salt şehir ve devlet ile sınırlı bir kavram olmayıp daha üst yapıları e, ifade ettiğini görüyoruz. Yani e, artık burada Medine'de e, insanları saadete ulaştıran bir evrenin maddi ve manevi unsurlarını belirleyen bir yapıdan söz ediyoruz demektir. Bu yapı değer üretir. E, hukuka dayalı organize bir toplumdur. Uzmanlaşma şarttır e, ve iş bölümü esastır. Yani Farabi'de şehir Allah'ı ve ilk ilkeleri bilmenin hem gereği hem sonucudur. E, bu durumda o bedeviliğin karşılığına hadariliği, medeniliği koyar. Toplumsal birlikteliği koyar. Ben Zoon Politikon, Aristo'nun Zoon Politikon'unu böyle okuyorum. Toplumsal birliktelik olarak. Etik politik derken de kastettiği bu. Peki bu sistemi kuramazsanız ne olur? Ee, aile, sokak, mahalle, köy olmak üzere bunları dörde ayırıyor ve her ülkenin e, durumunun ve şartlarının farklı değerlendirilmesi gerektiğini söylüyor. E, bu devlet felsefesinde insanlara mutluluğa sağlayacak gerekli donumu ancak Birleşik Devletler'de olacağını söylüyor, kurguluyor. Şimdi burada Tedbirül Medeniye, o etik-politik sistem derken bu dünyada mutluluğunu sağlayacak ilkeleri oluşturursa bu mutluluğun elde edilmesinde hem dünyevi hem de uhrevi boyutu vardır. Onun için her kim bu din işte yaşarsanız karşılığını ahirette göreceksiniz diyorsa o Tanrı'ya aslında iftira atıyordur. Bu din burada yaşanmak içindir. Bunun karşılığında her iki anlamda karşılığında öbür tarafta görülecektir. Erdemli yönetim dolayısıyla bu Medine-i Fazıla dediğiniz şey bu e, muhtelif insanların e, bir araya gelmesinden toplum e, oluşuyorsa eğer bir şehrin, sitenin, buradaki o e, küçük mille olarak düşünün lütfen. E, O sitenin mükemmelliğiyle bütün unsurların ilk sebebin, ilk sebebin, burasını özellikle o metafizik temel açısından önemsiyorum, maksatlarına göre hareket etmesine bağlıdır. Bunun için bizim Müslüman filozoflar Tanrı'yı bu ilmin mevzusu olarak görmezler. Kelamdan en büyük farkımız bizim bu. E, matlubu olarak görürler. Yani rızayı bariyi kazanma olarak görürler. Oysa e, kelam, e, teolojik dil, e, cedel, diyalektik yöntemle e, o mevzusu üzerindeki leh ve aleyhteki karşılıklı şeyleri söyler. Bizimkiler özellikle fasıl makale falan baktığınız zaman hep ayetlerden hareket eder ve onun varlığından ve birliğinden hiç şüpheleri yoktur. Matlubunu nasıl gerçekleştireceğiz? Bu dünyada nasıl gerçekleştireceğiz? O tahsilü sade, öbür taraftaki de saadetül kusva olarak görürler. Burada esas önemli olan de, etik-politik sistemde insanların fıtratlarını, yapılarının farklılığından haberdar olmamız ve ona uygun politikalar geliştirmektir. Yani bu açıdan bir vücuda benzetir. İnsanların kalbi yüksek bir öneme sahipse devlet başkanı da bu, budur. Yani eğer bu hakim uzvu diğer uzuvların en mükemmeli ise şehrin riyasetini üstlenen de diğer kişiler arasında en yüksek kabiliyete sahip olmalıdır. Bunun vasıflarının hepsini biliyorsunuz. Buraları hızlıca geçelim. O e, sitenin, polisin e, şeye e, e, o erdemli toplum olma aşamasındaki e, insan ta, şeyine bakmak lazım. Burada insanın fıtratı falan diyor ya. E, Farabi'nin çok ilginç bir tanımı var arkadaşlar. İnsanları e, şey yaparken diyor ki siz bu insanların doğasını, fıtratından haberdar olacaksanız eğer şey yapmanız lazım. E, hemen ben toparlıyorum. E, yani onun iyi düşünebilme ve sağlam irade gücüne sahip olup olmadığına bakacaksınız. Eğer böyleyse hürdür. İyi düşünebilir ama e, şey yapamayabilir. Sağlam iradeye sahip olmayabilir. Burada ben Çorum e, ilahiyatta şeyi diyorum. İnnemel amalü bin niyatın diyorum Çorumcası. Soluğun doğruya olsun derler. Bizde çünkü e, ahlak felsefesinde eylemlerin neliği üzerine konuşulur. Şahıslar üzerinde değil. Çünkü niyetleri iyidir e, ama e, soluğu doğruyadır. Fakat ortaya çıkan eylemler o sağlam irade eksikliğinden dolayı yanlış sonuçlar verebilir. Ama eylemlerin e, tutarlı ya da tutarsızlığından bahsettiğiniz zaman onu konuşabilirsiniz. Ama eylemi yapana yönelik e, cümleleriniz olursa o bir şekilde kendini savunmaya geçecek ve ortaya çıkan eylemdeki yanlışlıkları müzakereyi engelleyecek. Bu cahil şeyi falan falan bunlar bildiğiniz husus şey. Ben diyorum ki dostlar son söz. Etik-politik sistem dediğimiz şey Farabi'nin kurduğu sistemin işte Yesi, hemen onun yanında Otrar var biliyorsunuz. Aslında e, Türkler işte ben belki haritayı gösteririm. Karşımda üç tane harita var. Birisi Hun haritası, Büyük Hun İmparatorluğu, Batı Hun İmparatorluğu, Selçuklu İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu.
Yani o Farabi'nin kurduğu sistemi ben e, diyorum ki Türkler aslında e, hayata geçirmiştir. Nasıl geçirmiştir? E, bu şanlı tarih sendromu mu? Değil. Diyorum ki Osman Bey'in kurduğu, işte Osmanlı, Selçuk Bey'in kurduğu e, Kınık boyunun, işte biz de Çorum e, Danişment Beyliğiyiz mesela, işte o Selçuklu e, beyliklerinden birisiyiz biz. E, ondan sonra işte o, o, o nasıl böyle bir dünya devleti haline geldi. Ondan kültürel kodları tevarüs eden Osmanlı e, kayı boyu e, orta ölçekli bir devlete Fatih Sultan Mehmet'le geldi. Düşünün, Fatih Sultan Mehmet'e orta ölçekli devlet diyorum. Kayseri Rum e, olarak e, şey yapıyor. Bir de Halife-i Ruhi Zemin olarak. Yani hem İslam dünyasına bir paradigma e, e, öneriyor hem de şeye e, Batı dünyasına öneriyor. Ama büyük ölçekli bir dünya devleti, işte Kant'ın işte temellendirdiğini söylediğim perspektifi hayata geçiren kimdir? Bunun bir üst aşaması Yavuz Sultan Selim'dir ama bunu sistematize eden Kanuni Sultan Süleyman'dır. O dönemin hukuk e, üretimidir. O, o İngiltere Kralı Osmanlı dönemine şeyi gönderiyor, işte o hukukların incelenmesini. O şeyin başında da kim var? İşte Çorum'dan yetişen Ebu Suud Efendi vardır. O hukuk kodlarının üretilme, üreten ekibin başında. Bunu şundan dolayı söylüyorum. on altıncı yüzyılda e, Kınalızade Ali Efendi, işte hepinizin yakından bildiği arkadaş şey. O Kınalızade Ali Efendi Anadolu Kazaskeri olarak diyor ki Farabi'nin diyor işte Medine-i Fazılası'nı aslında biz gerçekleştirdik diyor. Dolayısıyla ben bu e, etik-politik sistemi, e, Türkistan-Türkiye irtibatının kültürel kodlarını Selçuklu Osmanlı Türkiye Cumhuriyeti sürekliliğinde okumaya çalışıyorum ve Türkiye Cumhuriyeti'nin de e, bu kültürel kodları devraldığını, e, bölgesel aktör olarak işte kuşak yol teorisiyle Çin, e, Pekin'den Londra'ya kadar ulaşacak olan kuşak yol inisiyatifiyle e, Hindistan, Hindistan üzerinden gelen İMEK projelerine falan baktığınız zaman Türklerin o toplumsal göç hareketlerini ve kurdukları devletleri buradan hareketle temellendirdiğini söylüyorum. Son söz olarak şunu söyleyebilirim yine etik politik olarak. Türk akılları ve İngiliz akılları üzerindeki mücadeleden bahsederim ben. Yani e, Türklerin siyaset sahnesinden çekildikten sonra İngiltere'nin e, yerini aldığını, Britanya diyelim daha doğrusu, Commonwealth'le de hala bu etkisini devam ettirdiğini düşündüğümüz zaman e, Farabi'nin o büyük mille e, şeyi Kanuni Sultan Süleyman tarafından e, e, dünyaya deklar edildiğini düşündüğünüzde, işte bu Osmanlı coğrafyasını zihninizde düşündüğünüzde oradaki kültürel kodların o büyük devletler projesi çerçevesinde hala etkisini sürdürdüğünü, Türkiye'nin de gücünün buradan olduğunu söylüyorum. Bunu işte Ürdün'de bir yıl kalmış, işte Yemen'de o Arap Baharı'nda kalmış, Kırgızistan'da da iki yıl öğretim üyeliği yapmış bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Benim ana hatlarıyla söyleyeceğim bunlar. Hemen bir diğer metne geçelim isterseniz. Sonra müzakereler olursa yaparız. Eşref Hocam, size mi şey yapayım ben? İlk önce sizle başlayalım. O sürecin, o tablo benim tam şu anda önümde yok sizin verdiğiniz bilgilere göre. Eşref Hocam Mersin'den katılıyor şeyimize, sempozyumumuza.